Burası da ne böyle? Gördün mü? Bakayım. Ay.
Anne bak ne yapacağım bak.
Yumuşak mı o toplar?
E işte.
Yumuşak. Başka neler var? Bak bakalım. Başka neler var? Bakalım.
Girelim.
Hadi girin o zaman sırayla. Ayakkabıları çıkartmıyor muyuz?
Hayır. Çıkartalım.
Çıkartın siz, çıkartın. Ver bakalım. Ver bakalım. Çıkart ayakkabıyı. Heh. Eyvah. Allah. Hepiniz oynuyorsunuz da. E, hadi sen de gir. Atla anneciğim. Atla Emir içine. Cumburlop yap. İşte bu kadar. <laughs> Rüzgar sen ne yapıyorsun?
Yılan ol bakayım.
Efe sayıyorum ama bekle. Bir, iki, üç. Atla. <laughs> Efe iyi misin? Ha? Rüya atlıyor şimdi. Hadi Rüya, bekliyoruz. Efe dur, izin ver Rüya atlasın. Kalkın bir. Bir, iki, üç.
Annem olmadı ama Efe gibi yapsana öyle direkt dal.
Efendim anneciğim. Emir neler var bir göster bakayım.
Kitaplar var anne.
Emir baksana, gözlüklü emoji var. Başka ne var? Bak sen de bunun gibi yap bakayım Emir.
Ondan sonra. Dağılmasın konu.
Bakayım. O Emir aynısını yaptı. Bakalım. Bak buna.
İki.
Bunun gibi yap. Emir. Rüya mı atlıyor?
Bir, iki. Yine ay bu sefer oldu. Nasıl bir şey?
Efe iyi misin?
Ay yumuşacık.
Ha?
Top havuzu gibi değil bu.
Bak bak abi yüzüyor. Emir sen de yüz bakayım. Yüz anneciğim, yüz yüz yüz. Aferin aferin, güzelce yüz. Allah, toplar çıktı şimdi, bize kızmasınlar. Topları da düşürdüler.
Neden? Ayağa kalkınca ne kadar derinliği var bunun? Bak bakayım.
Sevdiniz mi? Atla Efe bu tarafa. Bir, iki, üç. Eyvah Efe iyi misin? Geliyorum, bekle. Bekle, ne oldu sana? Evet hadi Efe'yi topların içine. Emir sen de göm abi, göm.
Ayaklarımı da.
Ayaklarını da mı? Emir ayaklarını kapat abinin, kapat. Kapat ayaklarını. Heh, Efe bekle.
Anne resmimi çek, tamam mı?
Ne için gömülmüş halini mi?
Hı hı.
Efe çık bakayım şimdi. Bir, iki, üç, çık. <laughs>
Aa, kalkamıyorum.
Kalk hadi kalk.